Arkadaşlar merhabalar. Noktalama işaretlerinden devam ediyoruz. Birinci noktalama işaretimiz nokta. Noktanın özelliklerine bakalım. İlk özelliğimiz arka arkaya sıralandıkları için virgülle veya kısa çizgiyle ayrılan rakamlardan yalnızca sonuncu rakamdan sonra nokta konulur arkadaşlar. Arka arkaya sıralanacak, virgülle ya da kısa çizgiyle ayrılacak olan sayılardan sonra nokta işareti kullanılmaktadır. Örnek üç, dört ve yedinci maddeler arkadaşlar. Ya da on ikinci, on dördüncü yüzyıllar arasında. Nokta gençler ıncı, inci ekinin yerine kullanılmaktadır. İkinci özelliğimiz saat ve dakikayı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılmaktadır. Saat ve dakikayı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için kullanılmaktadır. Örnek, tren dokuz on beşte kalktı. Saat ve dakikayı ayırmak için nokta işaretini kullandık. İkinci noktalama işaretimiz ise virgül. Bir diyoruz arkadaşlar. Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime gruplarının arasına virgül konur. Örnek, fırtınadan, soğuktan, karanlıktan ve biraz da korkudan sonra bu sıcak, aydınlık ve sevimli odanın havasında erir gibi oldum. Dikkat edin gençler, fırtına isim, soğuk isim ve karanlık isim. Aynı türden sözcükler olduğu için, yani hepsi isim olduğu, olduğu için bunları birbirinden ayırmak için virgül kullanmamız gerekiyor. Ya da sıcak, aydınlık ve sevimli oda. Sıcak oda arkadaşlar sıfattır, aydınlık oda sıfattır. Yine aynı türden, yani sıfat olan sözcükleri birbirinden ayırmak için virgül kullanmamız gerekiyor. İki diyoruz. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül kullanılır. Örnek, umduk, bekledik, düşündük. Umduk, bekledik, düşündük. Sıralı cümleler olduğu için virgül kullanmaktadır. Üçüncü özelliğimiz, uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan ögeyi belirtmek için virgül kullanılır. Örnek, Saniye hanımefendi merdivenlerde oğlunun ayak seslerini duyar duymaz hasretlisini karşılamaya atılan bir genç kadın gibi koltuğundan fırlamış ve ona kapıyı kendi elleriyle açmaya gelmişti. Gelmişti yüklem. Gelen kim? Saniye hanımefendi arkadaşlar öznedir. Ve dikkat edin, uzun bir cümle olduğu için Bu cümlede özneyi belirtmek için virgül kullanmamız gerekiyor. Özne olan Saniye hanımefendi sözcüğünden sonra virgül kullandık burada gençler. Dört diyoruz. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına virgül kullanılır arkadaşlar. Örnek, zemin bu kadar koyu bir kırmızıya dönüşünce bir an içinde olsa belirginliğini yitiriverdi sivilceleri. Gençler burada dikkat edin. Ara söz bir an içinde olsa sözcüğü ve ara sözden önce de sonra da virgül kullanılır. Beşinci özelliğimiz, bir kelimenin kendisinden sonra gelen kelime veya kelime gruplarıyla yapı ve anlam bakımından bağlantısı olmadığını göstermek ve anlam karışıklığını önlemek için virgül kullanılır arkadaşlar. Örnek, bu gece eğlenceleri içine, işlerine sinmedi. Örneğinde olduğunuz gibi gece sözcüğü ile eğlence sözcüğünün anlam karışıklığını önlemek için virgül işaretini kullanmamız gerekmektedir. Önemli bazı notlar şunlardır arkadaşlar. Birinci notumuz, metin içinde zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül kullanılmaz. Metin içinde arkadaşlar zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül kullanılmaz. Örnek, cumaları bahçede buluştukça kıza kendisinin adi bir mektep talebesi olmadığını anlatmaya çalışıyor. Burada buluştukçadan sonra insan duraksatıyor arkadaşlar. Yani virgül kullanılır mı kullanılmaz mı aklına ister istemez takılıyor. Ama buradaki dıkça dikçe eki zarf fiil eki olduğu için gençler ve zarf fiil ekinden sonra virgül kullanılmaz. İkinci notumuz, metin içinde bağlaçlardan önce de sonra da virgül kullanılmaz. Metin içinde bağlaçlardan önce de sonra da virgül kullanılmaz arkadaşlar. Ya şevk içinde harap ol ya aşk içinde gönül hem gider hem ağlar. Buradaki ya sözcükleri arkadaşlar bağlaçtır ve bağlaçlardan önce de sonra da virgül kullanılmaz. İkinci örnekte de hem gider hem ağlar arkadaşlar. Hem sözcükleri bağlaçtır ve bağlaçlardan önce de sonra da virgül kullanılmaz.
Sonraki notumuz, metin içinde ince ince, dağında, diğinde anlamıyla zarf fiil görevinde kullanılan m, mi ekinden sonra virgül kullanılmaz arkadaşlar. Metin içinde ince ince, dağında, diğinde anlamıyla zarf fiil görevinde kullanılan m, mi ekinden sonra virgül kullanılmaz. Örnek, ben aç yattım mı kötü kötü rüyalar görürüm. Buradaki m, mi eki arkadaşlar biliyorsunuz soru ekidir ve ondan sonra virgül kullanılmaz. Sonraki notumuz önemlidir arkadaşlar. Bu notla ilgili çıkmış T Y T soruları mevcuttur. Şart ekinden sonra virgül kullanılmaz. Şart eki hangisidir gençler? S sağdır. Şart eki S sağdır. Örnek, tenha köşelerde ağız ağza konuşurken yanlarını, yanlarına biri gelecek olursa hemen susuyorlar. S S ekinden sonra virgül kullanılmaz. Hangi eklerden sonra virgül kullanılmıyor? Onları bir tekrarlayalım. Arkadaşlar zarf fiil ekinden sonra virgül kullanılmaz. M, mi soru edatından sonra virgül kullanılmaz. Bağlaçlardan önce de sonra da virgül kullanılmaz. Ve şart ekinden sonra virgül kullanılmaz. Gençler diğer dersimizde noktalı virgülden devam edeceğiz.